Kapıyı hazırladık ve kaydettik. Şimdi de kapı kolunu hazırlamaya geçelim. Bunu ayrı bir dosyada hazırlayalım. Bunun için öncelikle reset diyerek sahnedeki her şeyi sıfırlıyoruz ve program kendini tazelemiş oluyor. Kapıyı kaydettiğimiz için şu anda emin ellerde. Kapı kolunu çizmeye geçelim. Kapı kolunun şekli çizgi şeklinde olacak. Daha rahat çizebilmek için Snap seçeneğini açıyorum. Klavyeden S tuşunu kullanabilirsiniz. Kapı kolunun bu şekilde olmasını istiyorum. Klavyeden S ile Snap'ı kapattım. Başlangıç noktasında kapı kolu kapıya değdiği yerde yuvarlak olacak. Daha sonra ise dikdörtgen olarak devam edecek. Dikdörtgene biraz ayrıntı vermek istiyorum. Bunun için dikdörtgen seçiliyken buradaki düzenleme kısmına sağ tıklayarak Editable Spline diyorum. Nokta moduna geçtim. Alt taraftan Refine diyerek buraya iki yeni nokta ekleyeceğim. Bunları göz kararı rastgele ekliyorum. Çünkü kapı kolu çok ayrıntılı bir şekilde değil ve uzakta görünecek. Evet, şimdi loft kısmına geçebiliriz. Öncelikle düz çizgiyi, yani yol olacak cismi seçiyorum ve üç boyut menüsüne geçiyorum. Buradan Compound Object'lerden Loft'u açıyorum. Şu anda çizgi seçili, yani kapının yolu seçili. Get Shape diyerek önce yuvarlağı seçiyorum. Yuvarlağı seçtiğimizde tamamı, kapı kolunun tamamı yuvarlak oldu. Fakat bu şekilde olmaz. Bir miktar ileri giderek buraya dikkat edin. Şuradaki path, yani diğer şekli alacağım noktayı belirliyorum. Bunu bir miktar ileri götürüp Get Shape diyerek tekrar daireyi seçtim. Bir miktar daha ileri götürerek Get Shape deyip diğer şekli seçiyorum. Şu anda kapı kolu istediğim şekle yakın. Fakat burada bir burulma görünüyor. Bunun sebebini inceleyelim. Düzenleme kısmına geçiyorum ve şu anda loft seçili. Hazırladım, yani kapı kolu seçili. Kapı kolunun alt bileşenlerinden shape'e bakıyorum.
Compare diyerek karşılaştırma penceresini açalım ve buradaki iki şekli seçelim. Bunu yakından seçmem gerekiyor. Şekillere dikkat edersek başlangıç noktaları aynı hizada değil. Bunu kolayca düzeltmemiz mümkün. Bu pencereyi kenarda da tutabiliriz. Gerçi loft'tan çıkınca kaybolacaktır. Şu çizgiye önden görünüm penceresinden yaklaşalım. Vertex moduna geçiyorum. Az önce gördüğümüz köşe noktası burada. Onun burada olmasını istiyorum. Yani başlangıç noktası. Make first dediğimde başlangıç noktası ortaya geliyor. Çember de zaten ortadaydı. Yani şuradaydı. Loft'a dönelim. F üç ile baktığımda zaten olayın düzelmiş olduğunu görüyoruz. Bunlar, bunları silene kadar loft üzerinde aynı işlemler etkiler. Bunları sildikten sonra artık loft'taki yollarda değişiklik yapmak daha zordur. Shape diyerek tekrar compare diyorum. Evet, çizgiler birbirine çok yakın olduğu için yüzey daha net. Kapı kolumuz hazır. Diğer sahneye aktararak kapıya yerleştirebiliriz. Bu sahneyi de şu iki cismi silerek ve ayrıca kapının içindeki çizgiyi, şu anda görünmüyor fakat orada bir de çizgimiz var. Çizgiyi de sildim ve bu dosyayı da kaydediyorum. C D derslerimizden, polimodellemeden kapı kolu kaydettik. Bu dosyaları da C D içinde bulacaksınız zaten. Önceki dosyalardan kapıyı açalım. Burada animasyonla ilgili bir konuya daha değinmek istiyorum. Şimdi bu kapıyı çevirmek istediğimizi düşünelim. Yani açıp kapatmak istiyoruz. Z ekseninde döndürüyoruz. Poligonda olduğumuz için bileşeni döndü. Kapıyı seçtim ve döndürdüm. Hiçbir kapı böyle dönmez. Yani ortadan dönüyor. Bunun dönme noktasını taşımak için hiyerarşi menüsünü açıyoruz. Burada pivot, Affect pivot diyerek bu noktayı kenara taşıyoruz.
Bu şekilde. Eğer bunu tam noktasal olarak taşımak isterseniz Align seçeneklerini kullanabilirsiniz. Align düğmesini bulabilirsem kullanacağım. Align düğmesine bastım ve kapıya tıkladım. Şu anda gördüğünüz gibi X ekseninde minimum ve maksimum ve kapının tam kenar noktasına hizalanmış oluyor. Perspektife geçelim. Bunu artık iptal ediyorum. Kapıyı çevirdiğimde şimdi tam kenardan dönecektir. Normal bir kapı gibi. Gelelim bu kapının kolunu buraya çağırmaya. Kapı kolunu çağırmak için dosya menüsünden merge diyoruz. Buradan C D dersler, poligon modellemeden kapı kolunu seçiyoruz. Oldukça büyük bir kapı kolu yapmışız. Bunu tam doksan derece döndürmek istiyorum. Bir kopyasını oluşturuyorum. Edit'ten clone ile. yüz seksen derece dönecek. Evet, bu şekilde kapı kollarımız hazır. Kapı kollarında kapıya bağlamak için link seçeneğini kullanabiliriz. Şu anda kollar seçili, link diyerek ikisini birden kapıya bağladık. Artık kapı hareket ettiğinde onlar da hareket edecektir. Böylece sahnemizi tamamlamış olduk.